Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. Akbük'te merkezi konuma yakın, deniz manzaralı, zirveyi sevenler, daire fiyatına bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Daha önceden buraları izlemiş olursunuz. Burası satıldı, arka tarafımız satıldı ve şu anda şurası satılık. İngilizlerin arkadaşlar altı ay vize olayı çıktığı için eşleri üç ay, kendileri de altı ay burada oturum izni için bayağıdır uzun zamandır Akbük bölgesinde izlediğimiz kadarıyla gördüğümüz şeyle İngilizler bir satış sürecine geçti açıkçası ve fiyatlar da uygun makul rakamlardan veriliyor ve bu fırsatı da değerlendirmeniz için hemen burada dört artı bir tam müstakil site içerisinde ama bu aşağıdaki dairelerle bizim alakamız bağımız yok. Tamamıyla bu üç villanın kullanabildiği ortak havuzlu hemen şu girişte otoparkımız var arkadaşlar. Biraz şurada ufak bir rampamız var ama o rampa için, bu manzara için bu rampada, bu zirvede gelir arkadaşlar. Hemen bölge lokasyon olarak anlatayım arkadaşlar. İlk görebileceğimiz, yazabileceğimiz hemen karşımızda hemen şurada Demevi var arkadaşlar. Oradan çıktığımız gibi direkt bu üç tane villaya geliyoruz arkadaşlar. Akbük'ün doğa manzarası, deniz manzarası, tertemiz ormanın içerisinde olduğumuz bir konumdayız. Mütevazi üç tane ailenin burada kullandığı, hepsinin kendine ait şenzok alanları, villaların önünde şenzok olarak, olarak değerlendirdiği bir fırsat yerindeyiz arkadaşlar. Ev dört artı bir, üç artı iki şeklinde değerlendirilmiş, tarzlanılmış. Hemen şurada arka sınırda bir toprak alanımız var. Hemen aşağıda bahçe katında bir toprak alanımız var. Biz buradan içeriye doğru girelim. Rengimiz sarı. Burada taş dekorlarıyla bir dekor verilmiş. Hemen bu taraf fayans alanlarımız böyle kırka kırk fayans şeklinde bir ufak bir havuza da bir açıkçası bir bakım gerektirdiğini söyleyebilirim. Bu üç villa sahibi bir araya gelip işte ne kadar fayansımız var, ver komşu, ver komşu, ver komşu deyip yapabileceğimiz tarzdayız. Ufak bir havuz, fayans yenilenmesine aciliyeti de yok. Bu şekilde de kullanabilir açıkçası. Ufak tefek eksikliklerini, artılarını söyleyelim. Bizden duymuş olalım açıklar. Evet, giriş bir güzel bir giriş alanımız var. Buraya dilerseniz cam balkonla kapatılır veya buraya güzel bir vestiyer dolabı yapabiliriz arkadaşlar. Aynalı veya böyle gardıroplu bütün ayakkabılıklarımızı koyabileceğimiz bölge güvenli. Hemen yan tarafta bir otuz daireli sitemiz var arkadaşlar. Geçenlerde bir çekim yapmıştık. Bahçe katı iki artı bir dört yedi yüz elli ili. O fiyatla değerlendirdiğimizde tam müstakil burası. Yine site içerisinde ama üç tane villamız var. Aidatımız da bu arada burada bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Güzel bir villa tanıtımına geldik. Fırsat derecesinde arkadaşlar. Burayı kaçırmanızı istemem. İyi bir fırsat. Pazarlığımızla cüzi bir pazarlığımız var. Önce değerlendirebilirsiniz. Evet, güzel bir salon alanındayız. Oturma grup yerimiz. Burasında da normalde yemek masamız vardı burada, kaldırılmış. Hemen T V grubumuz yerimiz. Burası da seyir balkon yerimiz arkadaşlar. Bakın burada iki tane İngilizimiz böyle güzel keyif alanı olarak buraya da bir bambudan bir şey koymuş. Akbük'ün güzel bir manzarası var. Oturduğumuzda bile manzara kaybolmuyor. Her zaman söylemişimdir. Güzel bir deniz manzaralı yerdeyiz arkadaşlar. Normalde Bu alanda diğer villalarda o kısımda galeri boşluğu var. Bu kişilerimiz evi iyi değerlendirmiş. O galeri boşluğunu kapatmışlar orada. Hem ısı yalıtımı için yaz kış mevsimi yaşadığımız zaman klimanın da hava sirkülasyonu iyi gitmesi için arkadaşlar orayı kapatmışlar ve iki tane de güzel seyir balkonu olarak değerlendirmişler. Şuraya bakalım, ondan sonra tekrar mutfağa bakıp balkona çıkıp aşağıya doğru gidelim. Evet, burada da bir L şeklinde bir balkon alanımız var arkadaşlar. İsterseniz buradan havuza doğru bir basamak da yapabilirsiniz ki gerek yok. Dibimiz hemen şuradan merdiven. Şenzok alanı olarak burası kullanılacak. Kendi villaların herkes kendi alanını kullanıyor. Mesela bu şenzoklarımız kendimize ait. Diğer taraf orayı kullanıyor. Bu taraf burayı kullanıyor. Otopark alanında giriş alanları kullanıyor. Ki dışarıda da yerimiz var. Oraya da araç koyabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir manzarayı gösterelim mi? Ama üst kattan daha muazzam. Burada karşı adalara kadar, Bodrum Güllü'ye kadar, Didim'e kadar muazzam bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Daire fiyatına tam müstakil bir villa satıyoruz. Hemen bir mutfak alanına bakalım. Bakın ne güzel mavi bir şekilde. Evimizin hemen şu köşeden çeker misin bir? Evimizin salonu kare şeklinde şu şekilde bir ön tarafta bir oval bir yer var. Mutfağımız ayrı konsept tarzında. Arka tarafta köşede kalıyor. Sanki şuradan bir şey yapılsa bile kap ayrı mutfak tarzında gibi bir yerimiz var arkadaşlar. Güzel bir U şeklinde mi diyelim artık, L şeklinde döner boydan boya böyle bir dönen bir mutfağımız var. Güzel. Mutfak yeni arkadaşlar. Temiz. Beyaz kapaklarla oluşturulmuş. Burada ankastre sesimiz var. Büyük bir X-Large marka buzdolabımız var. Bunun büyük kullanmalarının amacı herhalde sebilli olduğu için ama mutfakta büyük kullanıldığı için bir tık mutfağı daraltmış açıkçası. Bunun e, hatta biraz da önde şu an. Biraz daha küçük mutfağı kullandığımız, buzdolabını kullandığımız zaman daha iyi olur. Burada bir mikrodalgamız var. Ben çıkayım, sen şuradan şöyle bir mutfak alanını çeker misin? Evet, güzel bir mutfak alanımız. Mutfakta değişmesi gereken bir şey yok. Hatta tam bizim e, sevdiğimiz tarzında bir X-Large bir buzdolabımız var arkadaşlar. Evet, güzel bir bahçe alanındayız arkadaşlar. Buradan e, bu zemin katına ineceğiz. Pardon, balkon alanındayız. Burada bir güzel bir barbekü alanımız var. Burada güzel bir hemen mutfağımızdan hazırladığımız gıdalarımızı buradan pişirip burada da güzelle ziyafet edebileceğimiz. Karşı taraf arkadaşlar orman. Orman arazisi. Oraya hiçbir zaman yapılaşma gelmeyecek. Bu tarafımızda deniz kurumadığı sürece tamamıyla bizim göz seyrimizde arkadaşlar. Güzel bir balkonlarımız var. Dilerseniz burayı kapatabilirsiniz. Cam balkonda yan taraf üst tarafında pergola yapıp bir kış bahçesi de yapabilirsiniz. Her kat kendine kişiye özel gibi arkadaşlar. Güzel bir e, evdeyiz. Güzel bir fırsattayız. altı milyon üç yüze bunun benzerini bulamayız. Hep daire aralarına bakmamız lazım arkadaşlar veya tadilat masrafı en az bir buçuk iki milyon olan yerlere bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, zemin kattayız.
Bahçe katındayız. Triplex bir villa. Güzel bir iki tane burada yatak odamız var. Hemen sağ taraftakinden tanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Burada güzel bir yatak odamız var. Başlıklı mavi tonlarından kullanılmış. Akbük'ü tanımlasın şekilde mavi bulutlarımızı gösterir şekilde bir renkli bir dolabımız var. Burada da balıklı böyle Yunus bir dekoratifimiz var. Eşyadan detay verelim arkadaşlar. Beko marka bir klimamız, Toshiba marka bir tane televizyonumuz var burada arkadaşlar. İki tane sifonsiyer, bir tane başlığımız. Güzel bir gardırop alanımız var. Şuradan biz sizinle yer değişelim. Bu gardırop alanını gösterirsem sevinirim. Bakın böyle modelde şekilli Paris yazıyor. Güzel bir detay verilmiş. Buradaki yatak başlıklarıyla böyle komodinler falan renkleri çok güzel uymuş arkadaşlar. Güzel bir yatak odasındayız. Hemen diğer yatak odasına geçelim mi? Geçelim. Evet. Sol tarafımızdaki önümüzde sanki kış bahçesi tarzında bir alanımız var. Birazdan oraya çıkacağız. Burada da iki tane yatak başlığımız, bir kişilik bazamız. Ee, burada gardırop konmamış. Buraya biz bir tane gardırop alıp yerleştirebiliriz. Yatakları yenilemek isterseniz yatakları da yenilersiniz ama yatak başlığı, yatak e, ve bazası kullanabilir temiz bir şekilde arkadaşlar. Hani ilk villayı aldığımızda ilk sene biraz zorlanıyoruz açıkçası. Onu al, komisyonu, tapu masrafı, işte villa payası ilk senemizi ve üç dört senede açıkçası da ama kişilerin eşyalarını kullanmak istemiyorsanız o bizi ilk anı atlatabilecek şekilde. Bakın burada merdiven altını çok iyi değerlendirmişler. Güzel bir merdivenin altında çamaşır makinesi yerimiz. Hemen şurada selelerimiz falan var. Deterjanlarımızı koyabileceğimiz sigorta kutumuzun çamaşır makinesi, Profilo marka bir e, yerimiz var. Burada da zemin katlı arkadaşlar bir e, duşakabinli, pardon, jacuzzi'li, birden <laughs> aklıma gelmedi, arkadaşım hemen hatırlattı. Bazen her, her gün farklı villalar sunmaktan ağzımızdaki kelimeler sürtüşüyor açıkçası. Güzel bir jacuzzi'li. Burada Hilton marka bir e, e, ne oldu bana bugün ya? Lavabo alanımız var. Ayna alanımız var. Güzel bir klozetimiz var. Şunu bahsedeyim arkadaşlar. İkinci el ev alıyorsak banyo, tuvaletler açıkçası kırılıp dökülüp yenilenecek. Bilhassa klozet ve banyo kısmı tamamen yenilenecek. Fayansları iyiyse bunlar tabii ki kullanabilir ama o klozet, duşakabinlerin her zaman yenilenmesini, değişmesini tavsiye ediyoruz. Şimdi dört artı bir dedik arkadaşlar ama evin şekli üç artı iki şeklinde konumlandırılmış. Aşağıda iki tane odamız var. Burayı dilerseniz tam arkadaşımın olduğu yerde kapı yaparsak zemin katta üç tane oda oluyor. Ama burası salon şeklinde konumlandırılmış arkadaşlar. T V konmuş. Buraya bir L koltuk takımı falan attığımızda çok güzel bir salon alanı olabilir arkadaşlar. Burada da kış bahçesi tarzında, kış bahçesi tarzında bir alanımız var. Cam ekanlı, güzel, hoş, mayhoş bir alandayız arkadaşlar. Böyle bahçeye adımımızı attığımızda kaynak taşlardan bir şurada bir balkon alanı gibi yer yapılmış. Buraya biz beton yapıp şunu yükselttiğimizde buraya da bahçe takımı attığımızda güzel bir alan olabilir. Toprak alanımız Bize ait arkadaşlar. Bakın bahçe alanımızda her yeri gösterir şeklinde üç tane şu an kamera girişte vardı. Yani üç tane villanın güvenliğini sağlayan on on iki tane rahat güzellikte bir kamera alanımız var arkadaşlar. Güzel bir, bakın şuraya kadar giden bir toprak alanımız var. Bu bize ait. Arka tarafta da toprak alanımız var. Kendimize ait. Site içerisinde tarzında arkadaşlar. üç tane tam müstakil dört artı bir ve en köşesi en son kalan, diğer ikisi de satıldı. Sonuncusunu da kaçırmayın arkadaşlar. Mikrofonumun da şarjı bitmek üzere. Biraz hızlı anlatmak istiyorum açıkçası. Güzel bir fırsatı da hemen sizlere yayın yapıp drone görüntüleriyle birlikte eklemesini yapıp sizlere sunum yapıyoruz. Belki daha önceden izlemiş de olabilirsiniz açıkçası. Ama en iyi pazarlığı her zaman burada Şam Emlak yapar arkadaşlar. Biz işi bitiren kişiyiz. Evet. Burada güzel bir merdiven ağırlığımız var arkadaşlar. Güzel çıkıyoruz. Bu evimizin triplex odası. Sanki burası e, kişiye özel, tamamen öyle dizayn edilmiş geniş bir ana yatak odamız var arkadaşlar. Akbük ayaklarımızın altında doğası, denizi, şehir manzaralı. Hem şehir manzaramız var, hem doğa manzaramız var, hem deniz manzaramız var arkadaşlar. Odamız güzel. Yatak başlığını şu şekilde verirsek, bir tane de şuraya gardırop koyarsak veya iki tane e, komodin falan daha güzel, daha kullanışlı olur. Biraz eşya eksikliği olduğu için ortaya koymuşlar. Bu şekilde değerlendirmişler. İnanın ki siz daha iyi modifiye ve güzel edebilirsiniz. Hemen şurayı gösterelim mi? Bakın burada bir iki, dört, altı kapaklı bir gardırobumuz var. Güzel, temiz ayarında sıfır kullanabilir. Burada hemen karşıda bir aynalı aynalığımız var. Giyinme şeyi. Şu araya aslında bakın. Şöyle yapılsaymış. Bu tarafı yüklük tarzı. Bu tarafı da tabii İngilizler ne bilsinler yüklüğü. Onlarda yorgan yok, yastık yok arkadaşlar. Evet, banyo alanını gösterelim arkadaşlar. Güzel bir burada hamam yapabileceğimiz, böyle görüş bir küvet koyabileceğimiz bir alanımız var. Bakın evin neredeyse bazı dairelerde oda şeklinde gösterebileceğimiz bir banyo alanı var arkadaşlar. Yani rahat ortalama burası on beş metrekare. Bu tarafı e, hemen musluklarımızın olduğu. Hav, arka tarafta arkadaşımın hemen e, dolap alanımız var. Burada dört kapaklı. Burada Hilton Lava bir aynamız var. Burada sabahlar elimizi yüzümüzü yıkadığımızda bir sağa, sağa bir bakıyoruz ki bakın arkadaş orada botla ne güzel böyle denizin dalgasının üstüne attırıyor. Doğa manzaralı, deniz manzaralı bir lavabo alanı içindeyiz açıkçası arkadaşlar. Evet, yukarı balkona doğru çıkalım. Kapanışı yapalım. Sizlere veda edelim arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat sunduk. Bu fırsatı kaçırmanızı istemeyiz açıkçası. Burayı da bu triplex odamız, bakın yatak odamız, banyomuz, üçüncü kattaki aileye özel bir yerimiz arkadaşlar. Banyoyu E, o da kendimize kişiye özel arkadaşlar. Bakın yan tarafta elit mütevazi sitelerimiz var. Şurada bir sitemiz var. E, bu aşağı tarafımız sitemiz var. Dairelerimiz var. Biz burada onların ortasında üç tane tam müstakil bir villayız arkadaşlar. Tamamıyla Akbük'ün bütün ormanlarını görebildiğimiz, şu Akbük'ün Bodrum'una kadar, Güllü'ye kadar, Didim'e kadar görebildiğimiz bir deniz manzaralı. Yani ah şu an şurada olsanız da şu arkadaş herhalde jet motoruyla geziyor. Onun arkasındaki çıkarttığı dalgayı görebilseniz. Kamera mercandan inanın göremiyorsunuz. Çünkü biz de bunu fark ediyoruz seyrettiğimizde o manzara niye? Çünkü ekranlar bizi zoomluyor. Uzak tarafı kısıyor arkadaşlar. Bunların buraya geldiğinizde, yerinizde geldiğinizde gayet görmüş olacaksınız. Hemen kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Bir, bir, bir buçuk dönüm arazi içerisinde üç tane tam müstakil ortak havuzlu otopark alanı olan bir villa tanıtımı yaptık. dört artı bir, üç artı iki şeklinde değerlendirilmiş. Eşyalı fiyatımız altı milyon üç yüz. Pazarlığımız var arkadaşlar. Daire fiyatının açıkçası altında. Hemen lokasyon olarak bak şuradaki karşımızdaki arkadaşlar cemevi. Hemen oradan buraya doğru dümdüz çıktığımızda burada kendimizin villamızdayız arkadaşlar. Hemen şuralarda geçen gün bir villa tanıtımı yapmıştık. Geriye geçmişe baktığımızda hani bir iki videolarımıza baktığımızda hep iki üç gün önce şuralarda video tanıtımı yapmıştık. Fırsat yer arkadaşlar. Bunu değerlendirmenizi isteriz. Kısa zamanda faizler açılacak açıkçası. Bunun bilgilerini de vermiştik size. Açıkçası faizler açılmadan bu villayı kaçırmanızı istemem. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.